Turgay Bey, tekrardan merhabalar efendim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Makamınızı bizlere ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Hepiniz hoş geldiniz.
Sizin verdiğiniz liste doğrultusunda biz ev hanımlarımızla iletişime geçtik. Kendileri mantılarımızı yaptırdık. İki taraf olarak da çok memnunuz. Kendileri de inşallah bizden memnunlardır.
Özellikle ev hanımlara yönelik yaptığınız o çalışma çok güzeldi. Olumlu geri dönüşler aldık ev hanımlarımızdan. Bunun devamını talep eden ailelerimiz var. Umarım bununla alakalı ev hanımlara yönelik yeni projeleriniz de olur. Bizler de bu anlamda sizlere katkı sunarız. Bu konuda çok memnunuz.
Siz şimdi mahalle muhtarı olarak e, mahallenin nabzını daha iyi ölçebiliyorsunuz. Her zaman sizinlerle iletişim halinde devam edeceğiz. Şu anda da bize önerebileceğiniz bir projeniz, aklınıza gelen bir şey varsa lütfen rica ederiz.
Yani, e, özellikle yani ilçemizi ilgilendiren, kamuyu ilgilendiren, mahalle sakinlerimizi ilgilendiren her proje bizim için değerlidir. Özellikle ekonomik anlamda sadece bölgemizde, Türkiye genelinde ciddi anlamda sıkıntılar var. Bununla ilgili projeler gelişirse daha iyi olur. Zaten onun dışında sizlere yakından takip ediyoruz sosyal medyadan. Ormanlarla alakalı temizlik, sokak hayvanları, canlılarla ilgili yaptığınız çalışmalar, çocuklarla alakalı simit çalışmalarınız da sizleri takip ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyorum yani bu anlamda sizlere.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Biz her zaman yanınızdayız. Sizin gibi değerli muhtarlarımızla beraber iletişim halinde olmaya devam edeceğiz.
Yurttaşlarımızı ilgilendiren her projede bizler varız. Önemli olan insanlarımızı memnun etmek. Bu memnuniyet de olumlu bir şekilde bizlere dönüyor. Bizler de bu anlamda memnun oluyoruz yani.
Desteğiniz için çok teşekkür ederiz Turgay Bey. İyi çalışmalar diliyoruz efendim size.
Sağ olun.